İki arkadaş pazar günü golf oynarlar. Başka biri oyuna katılmak ister. Adamlar birbirine baktıktan sonra adamı davet ederler. Adama ne iş yaptığını sorarlar. Ben tetikçiyim. Tüfeğim golf çantasında ve nereye gitsem onu yanımda taşırım. Biraz beklemeden sonra biri cesaretini toplayıp çantaya bakar. Gerçekten de orada, büyük bir dürbünü olan tüfek vardır. Eleman heyecanlanır ve, vay, şuna bak, eminim ki buradan bu dürbünle bizim evi görebilirim der. Bir iki saniye baktıktan sonra, evet görebiliyorum. Hatta pencereden yatak odasını bile görebiliyorum. İşte karım dur bir dakika, çıplak. Yanında da kapı komşum var, o da çıplak. Der ve düşünmeden tetikçiye dönüp, bir atış için kaç para istiyorsun, diye sorar. Tetikçi her tetiği çekişim beş yüz milyon. beş yüz milyon, çok para, ama tamam, senden iki atış yapmanı istiyorum. Birincisi karımın ağzına, ikincisi ise komşumun şeyine. Tetikçi kabul eder. Tüfeği kaldırıp evi nişanlar ve beklemeye başlar. beş dakikalık bir beklemeden sonra golfçü dayanamayıp neden ateş etmediğini sorar. Tetikçi, biraz daha bekle. İşi tek kurşunda halletmek üzereyim, der.